Geniş ailede doğuştan hiç duymayan olmadığı için tabii ki burada biz ilkiz. Ama şöyle bir şey, bir şansımız vardı. Eşimin ailesinde, halalarında sonradan işitmenin ağırlaşmasıyla cihaz takanlar vardı. O yüzden aile cihaza çok yabancı değildi.
Herkes gayet relax bak buna. Hani yani hiç kimse yadırgamadı, hiç kimse tedirgin olmadı. Zeynep normal bir birey, hani cihazını hiç kimse böyle şey yapmadı, yadırgamadı. Yani normal karşılandı herkes için. Sert tepkiler alsaydım tabii ne yapardım? Ben de sert çıkardım herhalde. Çocuğum çünkü o benim.
Geniş ailede bu arada benim en büyük destekçim eşim. Biz bir bütün olarak bu süreci aştık, hala devam ediyoruz. Eşimin ailesi tarafında görümcemin kızı da cihazı olduğu halde takmamış. Eşimin ailesinden işte bu bebek, şimdi çocuk duyar mı? İleride duyar, almayın, o kadar para verilir mi gibi şeyler duyduk. Bu arada eşimin desteği çok oldu. Ben çocuğuma bunu alacağım, çocuğum bu şekilde duyacak gibi. Onlara kulak asmadan doktorlarımızın ve eğitim aldığımız Çocuk Eğitim Derneği'nin desteğiyle ilerledik.